Soyadın?
İsmail Yıldızhan.
Kaç doğumlusun?
1938 doğumluyum.
Hangi köydensin?
Naltaş'tanım.
Ebenin adı neydi?
Zahide Zehtari derlerdi.
Zehtari'nin sana anlattığı hikayelerden bize anlatır mısın?
Ebem şöyle anlatırdı işte. Doğanbeyli'ye gavurlar basıyor. Oradan da Naldaş'ı basmaya varıyorlar. Naldaş'la Doğanbeyli'nin arasında Mahmat'la köye gidikler geliyorlarmış. 7 kişinin üstüne gelip onlar orada hep kesiyorlar. Ondan sonra bizim köye varıyorlar. Bizim köye basıyorlar. Hepsini bağlayıp bir içeri dolduruyorlar. Dolduruşun ellerine bağlıyorlar. Ondan sonra malı topluyorlar. Köyden dışarı götürürken babam da bile gidiyormuş. Ermeniler babamı neyse geri döndürdüler. Bir evin içinde hep bağlılar ya, gavur bekçisi varmış. Tarhanı ağzına basar çatır çatır yermiş. Babam ondan sonra geliyor. Ebem elimizi çiz diyor. Ondan sonra ebemin elini çiziyor. Ebem Çerlan köyüne haber etmek için köyden aşağı kaçıyor. Orada da bekçi varmış, gavur bekçisi. Ebeme bir fişek sıkıyor, ebem oraya yıkılıyor. Yalnız deriyle alır yerinden diyememiş. Orada yıkılıyor.
Neresinden değmiş kurşun?
He.
Kurşun neresinden değmiş?
İşte bu arka, yüzün gibi böyle giden yeniş ya, arkadan değişin omuzundan çıkıyor. Etinin derinin arasından gidiyor kurşun. Yarasını bilir mi işlediğini?
Ebenin yarasını biliyorsun.
He.
Gördün.
He.
Onu kim vurmuş?
Ermeniler vuruyor. Ermeni bekçisi vuruyor işte. Köyün iki yanına bekçi koyuyorlar. Oraya varan Ermeni 10 tane yemiş. O Doğanbeyli'ye basan Naldaş'a.
Köyden neler almışlar?
Orada köyde işte milleti toplayıklar içeri, ellerini bağlamışlar. Malı toplamışlar. Bizim 100 davar varmış. Hepsini gırdan aşırıyorlar oprun başından.
Nereye götürüyorlar?
Buraya şehre, Ermenilerin şehrine getiriyorlar.
Hangi şehre? Bu şehrin adı nedir?
He?
Bu şehir.
Ermeni şehri.